Turizm gelirlerindeki güçlü artışın da katkısıyla iki bin on dokuz yılının geri kalanında cari işlemler dengesindeki iyileşmenin devam etmesini bekliyoruz.
Merkez Bankası Başkanı Murat Uysal, Ankara Sanayi Odası Eylül ayı meclis toplantısında konuştu. Enflasyonda iyileşme gözlemliyoruz dedi.
Enflasyondaki iyileşme eğiliminin önümüzdeki dönemde de devam edeceğini öngörüyoruz. Enflasyondaki düşüşe bağlı olarak enflasyon beklentilerinde de iyileşme görmekteyiz.
Bakan Uysal, enflasyondaki düşüşün devam etmesi için temkinli duruşu sürdürmeleri gerektiğini ifade etti.
Küresel gelişmelerin de etkisiyle para politikasında oluşan hareket alanının önemli bir kısmını Temmuz ve Eylül aylarında önden yüklemeli bir şekilde kullanmayı tercih ettik. Öte yandan Türkiye'de enflasyon gelişmekte olan ülke grubuna kıyasla halen yüksek seviyelerde. Enflasyondaki düşüşü kalıcı hale getirebilmemiz için para politikasındaki temkinli duruşumuzu sürdürmemiz gerekmekte.
Uysal'ın gündeminde faiz indirimleri de vardı.
Merkez Bankası olarak aldığımız kararların kredi piyasası üzerinde etkili olduğunu görmeye başladık. Temmuz ve Eylül aylarındaki faiz indirimleriyle birlikte mevduat ve kredi faizleri geriledi. Kredi faizlerindeki gerilemeyi hem firma hem ihtiyaç kredilerinde gözledik. Ayrıca kredi büyüme hızı tüketici kredilerinde daha belirgin olmak üzere yükselişe geçti ve kredi büyüme oranlarında ılımlı bir canlanma gözlendi.